Zümrüt Hanım gelecek. Tamam.
Merhaba. Lale nerede? İyi mi?
İyi kızım, kendine geldi. İçeride. İçeri buyur, arka odada.
Ah Yeşim ah. Ekrem, beni soran olursa idare et lütfen.
Lale? Ne oldu sana? Neden bayıldın? Lale ne oldu? Söylesene. Neden bayıldın canım? Osman amca bari sen söyle. Ne oldu Lale'ye? Niye burada?
Her şey yalanmış Yeşim. Kocaman bir yalan.
Ne demek şimdi bu?
Çınar'ın aşkı, evliliğimiz, annemin söyledikleri. Her şey Yeşim. Her şey.
Sen ne diyorsun Lale? Annem konusunda şaşırmam ama Çınar'la ne oldu?
Hepsi beni kandırdı. Benimle oynadılar. Babamın ölümüne Çınarlarla annem sebep olmuş ve bunu benden sakladılar. Hem de el birliğiyle.
Lale sen ne dediğinin farkında mısın? Belliydi bir şeylerin peşinde olduğu. Daha ilk günden aşık olmalar. Seni Allah'ın unuttuğu köyde götürüp evlenmeye çalışmalar falan. Bir de ne tesadüfse babam gibi Lalem diye hitap ediyordu sana. Ben en başından beri hiç inanmamıştım zaten bu Cinderella masalına. Bir de bana kızıyordunuz değil mi? Çınar'ı sevmiyorsun diye. Bak, gördün mü? Büyük aşkı koca bir yalanmış. Hiç aşık olmamış ki sana.
Yeşim, ne olur sus artık. Konuşma.
Ne susması Lale? Bu insanlar önce babamı öldürmüş, ondan sonra da yetmezmiş gibi ailemizin ta içine kadar girmişler. Neymiş? Koca bir aile olacakmışız.
Lale, Çınar sana yakınlaşmak için bizim tabloyu satın almış olmasın? Her şey böyle başlamıştı çünkü.
Haklısın. Olabilir.
İnanmıyorum ya. Basbayağı planlamışlar her şeyi.
Ne kadar körmüşüm. Babamdan sonra Çınar içimdeki boşluğu dolduruyor sanmıştım. Yeşim, bunun amacı ne?
Demek ki Taşkıranlardan istedikleri daha bitmemiş. Bence Lale, çık Çınar'ın karşısına, her şeyi bir bir sor. Bütün bu olanların hesabını sorduktan sonra da bir an önce boşan o adamdan. Böyle bir adamla evli kalamazsın herhalde, değil mi? Sonra da bir an önce o bebeği aldır. Babamızın katilinden bir çocuk doğuracak değilsin herhalde. Efendim?
Yeşim ne haber?
İyilik.
Yeşim, ben hala Lale'ye ulaşamıyorum. Onu merak etmeye başladım. Nerede olduğuna dair bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Takılmıştır bir yerlere. Ama ulaşırsam sana geri dönerim ben Çınar.
Tamam, bekliyorum, sağ ol.
Kocan aradı. Ben ifadesini yüz yüzeyken alırsın diye vermedim telefonu sana. Peki sen ne yapacaksın Lale?
Gidip hesabını soracağım. Şimdi gidelim buradan.
Gidelim.